Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda pozitif tam sayıların çarpanları konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar, bir sayıyı kalansız olarak bölebilen sayılar o sayının çarpanlarıdır. Her sayı kendi çarpanlarına tam bölünür ve her sayı çarpanlarının katıdır. Örneklerimize bakalım. Sayıların çarpanlarını bulalım demiş. yirmi dördün çarpanları nelerdir? yirmi dördü biz bir çarpı yirmi dört şeklinde yazabiliriz. ikiye on iki şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. üçe sekiz şeklinde yazabiliriz. dörde altı şeklinde yazabiliriz. Arkadaşlar, çarpanları demiştik ki her sayı kendi çarpanlarına tam bölünüyor. yirmi dört bu yazdığımız sayıların hepsi tam bölünecek ve yirmi dört bunların hepsinin bir katıdır arkadaşlar. Çarpanlarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz taneymiş. Gelin biz bunları küçükten büyüğe doğru yazalım. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki, yirmi dört. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz yirmi dört sayısının çarpanlarını yazmış olduk. Arkadaşlar burada size bir e, püf noktası vereceğim. İlk yazdığımız sayıyla son yazdığımız sayının çarpımı arkadaşlar bir kere yirmi dört, yirmi dörtlü sayımızın kendisini veriyor. İkinci sırada yazdığımız sayıyla sondan ikinci sıradaki yazdığımız sayının çarpımı iki ile on iki çarptığımız zaman bize yirmi dördü veriyor. Biz biraz sonraki örneklerimizde bu bilgiyi kullanacağız. Diğer örneğimize bakalım elli bir. elli bir sayısının çarpanlarını bulalım. elli bir sayısını arkadaşlar biz bir çarpı elli bir şeklinde yazabiliriz. üç çarpı on yedi şeklinde de yazabiliriz arkadaşlar. elli birin çarpanlarını küçükten büyüğe doğru yazalım. bir, üç, on yedi ve elli bir. Diğer örneğimizde on üç sayısı var. on üçün çarpanları nelerdir arkadaşlar? Biz on üçü bir çarpı on üç şeklinde yazabiliriz. Gördüğünüz gibi bunun da iki tane çarpanı varmış. Bu da küçükten büyüğe doğru zaten yazılmıştı. Virgül kullanarak da yazalım. bire on üç olmak üzere iki tane bunun da çarpanı varmış arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Verilen sayılardan yüzün çarpanları olanlar yuvarlak içine alınız. yüzün çarpanları arkadaşlar nelerdir? bir, yüzle çarptığımız zaman bana yüzü verir. ikiyi elli ile çarparsam verir. dördü yirmi beş ile çarparsam verir. beşi yirmi ile çarparsam verir. on ile onu çarparsak verir. yirmi, yirmi beş ve ellidir. Bakalım kaç tanesini aldık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane çarpanını biz yuvarlak içerisine aldık.
bir, iki, A, dört, altı, B, on iki, C, yirmi dört, D sayıları bir doğal sayının tüm pozitif tam sayı bölenleri olduğuna göre A artı B artı C artı D kaçtır? Arkadaşlar biraz önce bilgi de vermiştik. Bu sayılarını çarptığımız zaman bize sayımızın kendisini verecekti. İlk sıradaki sayıyla son sıradaki sayıyı çarpabiliriz. İkinci sıradaki ile sondan ikinciyi çarpabiliriz. Bunları bize sayımızı verecek. Gelin biz bu sayıları tekrar bir yazalım. bir, iki, A, dört, altı, B, on iki, C, yirmi dört, D. Arkadaşlar biz bir ile D'yi çarptığımızda sayımızı elde etmemiz gerekiyor. iki ile yirmi dördü çarptığımız zaman sayımızı elde edeceğiz arkadaşlar. iki ile yirmi dördü çarparsam kırk sekiz olarak bulurum. Demek ki bizim sayımız kırk sekizmiş. Öyleyse biz bilinmeyen ifadeleri kırk sekize göre yorumlardan bulabiliriz. biri ben hangi sayıyla çarparsam kırk sekiz yapar? kırk sekiz ile. Demek ki D sayımız bizim kırk sekizmiş. A sayısı ile C sayısını çarptığımızda arkadaşlar yine kırk sekiz vermesi gerekiyor. Bize bu iki sayı da verilmemiş. A ile C'nin çarpımı kırk sekiz olacak. Ben bunu biliyorum. Ama A sayısına bakalım arkadaşlar. iki ile dördün arasında A sayımız ne olabilir? üç olabilir. üç ile hangi sayıyı çarparsak kırk sekiz olur? C sayısını da biz on altı olarak bulabiliriz. Gelin bunları da yazalım. A sayısı üçmüş. C sayısı on altıymış. dört ile on iki çarptığımız zaman kırk sekiz. altı ile B'yi çarptığımız zaman kırk sekiz oluyormuş. Arkadaşlar buradan da B sayısı ne gelir? altı ile hangi sayı çarparsak kırk sekiz gelir? altı ile de sekizi çarptığımızda biz kırk sekizi buluruz. Biz harflerimizi bulduk. Bizden toplamlarını istemişti. A'yı biz üç bulduk. B'yi sekiz bulduk. C'yi on altı bulduk. Ve D sayısını kırk sekiz bulduk. Gelin bunları şimdi arkadaşlar toplayalım. sekiz, on altı, on dokuz, yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var iki, dört, beş, iki de elde yedi. Toplamımız yetmiş beş olacakmış. otuz dokuz bölü x artı bir işleminin sonucu pozitif bir tam sayı olduğuna göre x'in alabileceği tam sayı değerlerini yazınız. Arkadaşlar otuz dokuzu biz bir sayıya bölmüşüz. Böl, e, bölme sonucunda sayımız yine pozitif bir tam sayı çıkmış. Öyleyse ben otuz dokuz hangi sayıya bölersem pozitif bir tam sayı elde edebilirim? Tabii ki otuz dokuzun pozitif tam bölenlerine bakmam gerekecek arkadaşlar. Peki otuz dokuzu hangi sayılar böler arkadaşlar? bir ile otuz dokuz böler.
üç ile on üç böler. Demek ki ben otuz dokuzu bire bölebilirim, otuz dokuzu otuz dokuza bölebilirim, otuz dokuzu üçe bölebilirim ve otuz dokuzu on üçe bölebilirim. Gelin bunları arkadaşlar küçükten büyüğe sıralayalım. bir, üç, on üç ve otuz dokuzmuş otuz dokuzun bölenleri. otuz dokuzu biz bire bölmemiz gerekiyor. E, paydanın bir olması için x artı birin bir olması için x yerine ben ne yazabilirim arkadaşlar? bir karşıya eksi olaraktan geçecek. bir eksi bir, x sol tarafta kalacak. X eşittir birden bir çıkarırsam sıfır. X'in alabileceği değerlerden bir tanesi arkadaşlar sıfırmış. Peki otuz dokuzu ben üçe bölmek istiyorum. Öyleyse ben x artı bir yerine üç yazabilirim. Artı bir karşıya eksi bir olaraktan geçecek. Eşitliğin sağ tarafında üç vardı. Artı bir eksi bir olaraktan gelecek. Eşitliğin sol tarafında x kalacak. X üçten bir çıkarırsam ikiymiş. X değerini ben iki olaraktan bulabilirim. otuz dokuz on üçe bölünüyormuş. on üçe bölmemiz için x artı biri on üçe eşitleyebiliriz. on üç artı bir eksi bir olaraktan gelecek. X kalacak arkadaşlar. X eşittir on üçte bir çıkarırsam on iki. X'in alabileceği değerlerden bir tanesi de on ikiymiş. Ve otuz dokuz otuz dokuza bölünebiliyormuş. X artı bir otuz dokuza eşitmiş arkadaşlar. X kalsın otuz dokuz artı bir karşıya eksi bir olaraktan geçer. otuz dokuzdan bir çıkarırsam otuz sekiz olaraktan diğer e, x'in değerini bulabilirim. Demek ki x'in alabileceği değerler sıfır, iki, on iki ve otuz sekizmiş. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan bir dikdörtgenin alanı yirmi sekiz santimetre karedir. Bu dikdörtgenin çevresinin uzunluğu en az kaç santimetredir? Gelin şeklimizi çizelim arkadaşlar. Bir tane dikdörtgenden bahsedilmiş ve bize alanı yirmi sekiz olaraktan verilmiş. Arkadaşlar biz dikdörtgenin alanını bulurken kısa kenarla uzun kenarı çarpmamız gerekiyor. Gelin kısa kenara A diyelim, uzun kenara B diyelim. Yani A çarpı B yirmi sekizmiş. Aslında benden ne istiyor? yirmi sekizin çarpanlarını istiyor arkadaşlar. yirmi sekizin çarpanları nelerdir arkadaşlar? Biz yirmi sekizi bir çarpı yirmi sekiz şeklinde yazabiliriz. iki çarpı on dört şeklinde yazabiliriz. dört çarpı yedi şeklinde yazabiliriz. Şimdi bizden çevresinin uzunluğunun en az olmasını istiyor. Öyleyse biz bu sayıları birbirine yakın seçersek istenen cevaba ulaşabiliriz. Benim dikdörtgenimin uzun kenarı yedi birim, kısa kenarı ise dört birimmiş arkadaşlar. Dikdörtgenin çevresini bulabiliriz. Biz dikdörtgenin çevresini nasıl buluyorduk? Kıs-, uzun kenarla kısa kenarı topluyorduk ve iki ile çarpıyorduk. yedi dört daha on bir çarpı ikiden biz çevre uzunluğumuzu arkadaşlar yirmi iki santimetre olaraktan bulabiliriz.
Satır veya sütundaki sayıların çarpımı karelerin dışındaki sayıları verecek şekilde boyalı olmayan karelere pozitif tam sayılar yerleştiriliyor. Buna göre A artı B artı C kaçtır? Arkadaşlar en üstteki e, beyaz kutumuza bakalım. otuz beşin ve on dördün bir çarpımıymış. Hem otuz beşi hem on dördü çarpabildiğine göre bu sayımız ne olabilir? yedi olabilir arkadaşlar. Peki yediyi ben hangi sayıyla çarparsam on dört olacaktır? iki ile çarpmalıyım. yediyi ben beş ile çarparsam otuz beşi elde ederim. beşi altı ile çarparsam otuz sayısını elde ederim. altıyı bir ile çarparsam altı sayısını elde ederim. Bize toplamını istemişti. A'yı beş bulduk. B'yi bir bulduk. C'yi de iki bulduk arkadaşlar. beş bir daha altı, iki de iki daha sekiz olarak cevabı bulabiliriz. Aşağıdaki sayılardan hangisinin pozitif tam sayı bölenlerinin sayısı en fazladır? dokuzun çarpanları veya bölenleri nelerdir arkadaşlar? bir çarpı dokuz şeklinde yazabiliriz. üç çarpı üç şeklinde yazabiliriz. üç. bir, iki, üç tane böleni varmış. on ikiyi biz bir çarpı on iki şeklinde yazabiliriz. iki çarpı altı şeklinde yazabiliriz. üç çarpı dört şeklinde yazabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane böleni varmış on ikinin. on beşi biz bir çarpı on beş şeklinde yazabiliriz. üç çarpı beş şeklinde yazabiliriz. dört tane böleni varmış. on altıyı bir çarpı on altı şeklinde yazabiliriz. iki çarpı sekiz şeklinde yazabiliriz. dört çarpı dört şeklinde yazabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş tane de bunun varmış. En fazla olanı sormuş. Cevabımız B şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Videolarımı beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.